Kıymetli seyircilerimiz, gündemi sizler için değerlendirmeye, takip etmeye devam ediyoruz. Son dakika. Beş liderin görüşmesi sona erdi. Ortak açıklama yapıldı. İYİ Parti lideri Meral Akşener'in açıklamalarının ardından toplanan beş liderin Saadet Partisi ev sahipliğinde gerçekleşen görüşmesi sona erdi. Toplantı sonrası yazılı açıklama yapıldı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in dün yaptığı açıklamaların ardından, beş partinin liderinin Saadet Partisi'nin genel merkezinde bir araya gelmişti. Toplantıya C H P, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti Genel Başkanları katılmıştı. Beş partinin pazartesi günü saat on dört sıfır sıfırda yeniden bir araya geleceği belirtildi. Toplantı sonrası yazılı açıklama yapıldı. Açıklama şöyle. Millet İttifakı olarak, bugün Saadet Partisi'nin ev sahipliğinde bir araya geldik. Ülkemizin tüm toplum kesimlerinin en geniş yelpazede temsil edildiği ve bizatihi milletimizin kurduğu masamız ilk gün hangi ilke ve hedefler doğrultusunda kurulduysa, bugün de yine aynı istikamette çalışmalarına devam etme kararlılığındadır. Hiçbir gelişme milletimizin deprem felaketi dolayısıyla yaşamakta olduğu acıların ve bu acılara sebep olan yönetim zafiyetinin üstünü örtemez. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyor, bütün bu yönetim zafiyetlerine son vereceğimizi ve ayrıca tüm vatandaşlarımızı güvenli şehirlerde ve güvenli konutlarda yaşatmak için gerekli tedbirleri alacağımızı taahhüt ediyoruz. Millet İttifakı'nın belediye başkanları da şimdiden bu taahhütlerin gereğini yerine getirmek için çalışmalarını sürdürmektedir. Bizler, yola çıktığımız ilk günden beri ortak akıl, istişare ve uzlaşı ile bir süreç yürütüyoruz. Yeni bir dönemin şafağında olduğumuzun bilinciyle, bu topraklarda umudu yeniden yeşertecek ve güzel ülkemizde insan onuruna yaraşır hayat şartlarını hep birlikte tesis edeceğiz. Düne ve bugüne sıkışmadan, yarının Türkiye'sini inşa ve ihya etmekte kararlıyız. Bizler, seksen beş milyon insanımızın hiçbir ferdini dışarıda bırakmadan, hiç kimsenin kalbini kırmadan, güvenini boşa çıkarmadan yolumuza devam edeceğiz. Hedefimiz, kaybedeni olmayan bir zaferdir. Bu çerçevede, bir önceki toplantımızda karara vardığımız gibi, altı Mart Pazartesi günü tekrar Saadet Partisi'nin ev sahipliğinde bir araya geleceğiz. Ortak bir anlayışa ulaştığımız yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi ve on üçüncü Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ortak Cumhurbaşkanı adayımız ve geçiş süreci yol haritası konusunda nihai açıklamayı kamuoyu ile paylaşacağız.
Kıymetli seyircilerimiz, kanalımıza desteğinizi bekliyoruz. Lütfen bildirim zilini açarak kanalımıza abone olur musunuz? İzlediğiniz videolarımıza yapacağınız yorumlar ve beğeniler bizim için çok önemli ve çok kıymetli. Çevrenizde ilginç olaylar ve hikayeler varsa lütfen WhatsApp hattımıza yazarsanız en kısa sürede size geri dönüş yaparız. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. WhatsApp hattımız sıfır beş yüz otuz beş iki yüz yirmi dokuz otuz beş otuz altı.